Evet arkadaşlar, bugün golem açacağız. Buradaki golemi açacağız. Evet. Nasıl açacağız? Ama bir kıyaklık yaptı. Gördüyseniz üzgünüm. Golem! Bakın. Burada golem var. Destansı golem. Burada ben onuncu sandık arenasını almayacağım. Çünkü belki ondan golem çıkınca burada gibisinden olmaz. Sesini açıyorum çünkü. Bunun sesini duymak istiyorum. Oy geldi. Baba geldi. Ben bunu bugün desteğe koyacağım da kimi kime koyacağım ki? Sana da açayım. Golem çıktı. Şimdi iki tane golem çıktığı için golemi yükselteceğim. Minyon sürücüsünü de yükseltiriz. Ama ben ilk golemi bir görmek istiyorum. Galiba benim bildiğime göre oyundaki tek sekiz iksirlik kart. Golem. Baksana şuraya. Ben bu golemi yedi seviye yapacağım. Yapabilirsem sekiz de yapabilirim derken oğlum ben bunu dokuz seviye yaptırayım mı? dokuz seviye golem yaptırayım mı? Neyse onu da birazdan yaparız zaten. Şu an bizim ana desteğimiz böyle. Ama bence golem sekiz iksir abi ama. Bu desteğe dört iksirlik bence abi deve görüşürüz. Çünkü dev bence golemin yerini kaplar. üç kat yok. üç iksir fazla olan kartımızı koyduk. Doğu. Artık rakip benden korksun. Çünkü golem diye bir ses çıkıyor ya. Golem. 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 Ah! Adam bundan far. Golem ölmez çünkü. Golem. Baksanıza abi. Abi ben rakibin yerinde olsam goleme karşı iskelet ordusu atarsam ne olacağını kimse bilmez vallahi billahi. Hani direkt öldü Dark Goblin. Domuz binicisi atıyoruz.
Golemi biraz çalışsam ama bütün ikisinin gider ki. Neyse ben, ben golemi atacağım yine. No, no, no. Barbarları atmak zorundayım çünkü orayı savunan tek kartı bende. İskelet ordusu da vardı. Şimdi Valkür'le direkt ölecekler ya. İskeletler. Şu, maalesef iskelet ordusu atmak zorundayım. Çünkü tam iskelet ordusu atacak bir durum. Oraya bir kart atamayacağım çünkü hiç onunla uğraşamam. Cadı atarım belki oraya. Şimdi ise arkasından oğlum biz niye cadı artı golem yapmıyoruz lan? Golemi attım. Arkadaşlar var ya şu ana kadar kim hasar verdiyse onu da golem yaptı. Oğlum dur, golem golem ana hasar vurdu şey yani patlayınca hasar vurdu. Hiç beklemiyordum. Golemi atacağım arkadaşlar. Golemi çok da beğenmedim yani bu sefer. Ama böyle seviyesi daha yüksek olabilseydi güzel bir kart olabilirdi. Ben seviyesini çok yapamadığım için bu sefer dokuz seviye şöyle gideceğiz. dokuz seviye golemle gireceğiz. Kaybettik. Şöyle yedi seviye golemle kutumuzu açalım. Yer iki yıldız artık iki saat yazıyor. Yani artık iki saat sonra. Golemi artık üç saatliğine dokuz seviye yapacağım. Çünkü güçlendirirsin lan yedi seviye iki seviye atlattı bizim destansı kartımız. Artış. Kendimiz artış yaptık ona. Hadi bakalım devam edelim. İpucu, ipuculara bir tanesine bile bakamadım. Ama zaten ipucular bir işe yaramıyor. Arkadaşlar bakın golemin yüzü bile korkunç. Şuradan bakınca golemin yüzü bile korkunç.
Benim destem aslında biraz şey. Arkadaşlar bakın şuradan cadı atacağım. Ha. Bir kulem olsun. Abi adamın da bütün karakterleri resmen on seviye. Cadı. Golem atacağım ben. Attım sekiz. İki golem attım. Oradan da cadı. Arkasından cadı atacağım. Bakalım nasıl olmuş bu bir şey yani. Golem ayrıca dokuz seviye yap. Sonra da, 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 da çok. Oğlum bu hasar ne lan? Goleme bak. Oğlum dur lan. Resmen golem bir tane kuleye aldım. Abi ben şok. Bu ne? Golem bir tane kuleyi mi aldı? Ve ayrıca hayra cadı ölmedi golem sayesinde. Oğlum resmen maçı kazandık lan. Abi. Ben bu goleme aşık oldum. Seni çok ama çok ama çok seviyorum golem. Korumalar, barbarlar atacak maalesef. Başka kartımız yok. Şimdi iskelet olursa o barbarlar oğlum dur lan. Oraya kraliyet aleti. Tamam. Cadı onu koruyacak arkadaş. Oğlum golem ayı ölmüyor ki. Golemi zorla zorla zorla. Adam da adam iki tane büyücü attı. Oradan ben golem ikinci golemimi atacağım. Ve adam çok o iskelet ordusu oha ya. seksen atıyor. Bende de var o. Az kalsın kazanıyorduk arkadaşlar. Neyse hayat dokuz seviyeyken bari bir maç daha girelim. üç bin kupaya tekrardan düştüm ya. İnanamıyorum.
Mini Pekka önden atacağım. Şimdi ben golemi arkadan bir atacağım. Ondan sonra da cadıyı bekleteceğim. Abi oraya acil get olsun kurması lazım. Mini Pekka'yı öldürürlerse bu bize bir şans. Barbarları öldüremezler herhalde. Çünkü bir şekilde barbarları öldürmesinler. Barbarlar şu an bizim bir kulemizi alabilir. Ama gole galiba bizim bir kulemizi alacak. Golemi arkadan attım. Daha nerelerden nerelere gitti ben de bilmiyorum. Domuz birincisi atmak zorundayım. Geriden. Oğlum ya. Golem patlarsa bütün iskeletler gidecek. Nice nice nice. O kuleyi alırsak iyi. O kuleyi alırsak maç nice. Nice to meet you. Nice to meet you. İskelet ordusu gelmeden maç bitti. Bu sefer daha çok kazan, daha çok, daha güzel için daha güzel yaptık. Kutumuzu alırız. Hiçbir şey çıkmayacak. Sevmeyecek. Uyumayacak. Hep seni. Yalnız arkadaşlar ben burada ne alacağım? Sonra on iki tane golem ya. Çünkü golemi çok yükseltmek istiyorum. Böyle bir tane rozet, daha rozet oksi oyuncu simgesi gelir. Yalnız bu kutuyu da almaya çok yaklaştık. Bakalım. Hiçbir işe yaramadı. Hiç böyle okumadım. Utanmasa, usanmasa birisi bir, birisi okuduysa onun acilen doktora gitmesi lazım. Barbarla atacağım sebep neden söyleyeyim mi? Çünkü bizde şu an olan kartlardan hiçbiri durduramıyordu. Yani bizde iskelet olursa bile abi adam arkadan bir gol salacağım var ya. Oy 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 oy. Michael bizim kulemize çok bir şey yapamaz derken yanından iskelet fıçısı atınca işte benim kalbimi aldı. Maalesef orayı hayaliyet, kraliyet hayaletini koyacağım. Abi ya oraya gidecek. Abi rakip nasıl oynuyorsa yani güzel oynuyor.
Abi rakip sanki bir kupa on K'daki kupadakiler gibi ya. Bir tane kulemizi aldı rakip şu an. Yani biraz sıkıntıdayız. Ama golem bizi bakışıyor. Ne bakıyor bak. Ne bakıyor? Ya orası ben de tabii. Aa, orası bende de varmış. <laughs> Six seven atacağım şimdi. Dalga geçişirken cadıya alev topu attı ve cadı dayandı. <laughs> Döndürmedi, dayanamadı. Oğlum şuna baksana ya. Golemi iki dakikada öldürüyorlar. Kara gece. Oraya maalesef bir tane golem atamayacağız çünkü golem. Niye ben oraya golem attım? Geberiyoruz. Hemen Goblin. yirmi beş seviye olmaya da biraz yaklaştık. Ben bu destedeki golem. Nerede o golem? beş maç kazan. Ustalıkı açacağım ve diğer ustalıkta toplam kaç tane olacağım ya? yirmi tane golem kart alacağım. İki saatimiz kalmış. Neyse biz de buradan alalım konuyu. Gidelim. Tesla or evrim. Bunların evrimi çok kötü ya. Bir tane topruk atıyor tam. Bu topruk da şimdi efsanevi kart. Abartmıyor. Üste bakamıyor muyuz ya burada? En nefret ettiğim şey. Sonra da kartımız bizim kaç tane var? otuz dört. Bakalım kaç tane görünüyor. Oy, oy, oy.
Şifacı. Acaba ben şey şey yapabiliyor muyum? Yapamıyorumdur. Evet, yapamıyorum. Evli başında iskelet ordusu. Aa, evlilere bak. Eğer ben bunu alabilseydim ne olurdu söyleyeyim mi? Bir tane daha verip açardım. Golem. Ne bakayım? Diye bakıyorum. Taş. Arkadaşlar video bu kadar. Hepinize görüşürüz. Bak.